Bugün sosyal medya platformu üzerinden aldığım bir mesajla Adana'da hizmet eden yerel bir e, medyanın paylaşımını göndermişlerdi ve yorumumuzu merak ettiler. Bizler de ne yalan söyleyeyim, hani bu paylaşımdan dolayı bir açıklama yapma ihtiyacı duyduk ve sizlerle paylaşmak istedik.
Adeta yapılanlar ile Allah'a isyan edileceğini bilseydi, portakal çiçeği kokusunu dahi saklardı belki bizimle.
Değerli kardeşlerim, birileri unutulmamalı ki amaçlarına çok güzel hizmet ediyorlar. Birileri kendi çabaları için çok güzel çalışıyorlar. Bakınız, sömürgeci devletlerin biz üçüncü dünya ülkelerine uyguladıkları en güzel projelerden bir tanesi böl, parçala, yut taktiğidir. Unutulmamalı ki yani şahsım burada bir fikri ya da bir grubun söylemlerini e, aşağılayacak ya da onları savunacak değil. Lakin şunu söylemek istiyorum. Tefrika bizim gibi milletleri sadece böler ve çıkmaza sokar. Oradaki gençlerin falanca kişileri asacağız, falanca mekanları kapatacağız gibi söylemlerini dışlamak ya da ne bileyim işte onları aşağılamak yerine öncelikle kendimize sormamız gereken bazı sorular var. Bizler hangi sahaları boş bıraktık da birileri o sahaları doldurup o gençlere hizmet ettiler? Bizler o gençlere neyi anlatamadık da birileri o gençlere doğrunun o olduğunu anlattılar? Bizler neyi ve nerede bazı şeyleri yanlış yaptık ki o gençler bizleri yanlış bildiler? Eleştirmek, dışlamak yerine yaşanılabilirliği, yaşanılan dinin en güzel din olduğunu onlara gösterirsek o zaman daha iyi yerlere gelebiliriz. Tefrikanın olmadığı, birliğin, beraberliğin olduğu en güzel günlere ulaşabilme ümidiyle, selam ve dua ile. Hayırlı akşamlar.